Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın, falımız <laughs> dileğimiz tutmuş. Şöyle bir görün bakalım. Gördün mü? İki tane güzel kısmet geliyor. Evet, sıkıntılarından kurtuluyorsun. Daha aydınlık, daha temiz çıkmış fincanımız. Bak, tertemiz aydınlık. İkili ikili, iki kere iki, ikili ikili, yani iki kişi iki kişi iki kere bir görüşmeler yapacaksın. Böyle kafa kafaya vermişsin o görüştüğün insanlarla. Burada biraz üzerinde gözler var, ufak tefek laflar var. Hatta sana gelecek olan ufak tefek ama güzel paralar var. Şimdi bu aralar daha böyle bir karlı, daha kazançlı olabilirsin. Bak, şansın, bahtın açılıyor. Burada gördün mü, bir at nalı çıkmış. Yalnız böyle insanlarla her kim olursa olsun, mesela markete gidersin, markette çalışan kasiyerle tartışırsın. Biraz tartışmalardan falan uzak dur. Yani boşu boşuna boş insanlar için kafanı saçma sapan şeylerle yorma. Bak, hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Bir sürü yolların çıkmış. Yollara gidebilirsin. Hemen böyle ufak bir kısmet geçecek eline, bak şurada. Ufak bir kısmet geçiyor eline. Ve uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Sana düşman olan, senin arkandan iş çevirenler, evet, bunların hepsinin farkına vardın. Çoğunu da fark edeceksin. Yani Şubat ayına kadar ha, hala bir arınma döneminden geçiyor olabilirsin. Evet, Şubat ayına kadar kendini daha fazla arındıracaksın bu insanlardan. Yani burada neyi göreceksin? Kim senin yanında, kim senin yanında değil. Kim arkandan iş çeviriyor, kim sana gerçekten dost, kim vefalı, kim vefasız. Sorunun olduğu zaman en çok seninle kim ilgileniyor? Bunların farkına varacaksın. Çünkü belki de zor zamanlardan geçiyorsun. Burada işte seni anlayan, sana destek olan insanlar senin için önemli olacak gibi görünüyor. Ha, seni anlamayan, destek olmayan, iyi gününde yanında olan, kötü gününde birdenbire ortadan yok olan insanları artık yanında istemeyeceksin. Ama daha sakin, daha huzurlu bir hayata doğru çekiliyorsun. Yani böyle işine yaramayan insanlar da gitsin hayatından, çok da önemli değil zaten. Evet. Aslında önünde açılmış olan çok güzel kapıların var. Bak mesela yollara gideceksin. Uzun bir yola gidebilirsin. Mesela anneden kalan mesela mesela anneden kalan güzel bir mirasın varsa bu mirası almakla ilgili daha şanslı olacaksın. Sıkıntıların akıyor gidiyor. Önümüzdeki günlerde bu dedikodu yapan insanları falan hayatından çıkartacaksın. Şimdi buradasın. Sanki böyle bak eğilmişsin biraz hafif, bak saçlarını görüyor musun? Biraz böyle eğilmişsin ve kucağında bir şey var. Sanki böyle minik bir e, belki minik bir köpek olabilir ya da minik bir kedi gibi. Böyle bak kucağına almışsın. Şurada bir erkek var. E, bu uzun boylu, biraz iri yapılı bir erkek fark ettinse. Bak onun kucağında bir, bir çocuk var. Sanki bir erkek çocuğu gibi.
Senin eşin olabilir. Belki böyle hani çocuğunuz var ama böyle evinize belki evcil hayvan falan almak istiyorsunuz. Bununla ilgili hani bak kediler falan bir sürü bir şeyler var. Daha rahat edeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. E böyle bir de e, hani evcil hayvan almak gibi ya da böyle e, hani böyle ihtiyacı olan, gerçekten ihtiyacı olan bir bir böyle bir hayvan gibi, hayvan da demek hiç istemiyorum ama yardım etmek, ona almak, onu beslemek gibi bir durumunuz olabilir. Ve bu gerçekten size çok iyi gelecek biliyor musunuz? O hayvan evinize geldikten sonra gerçekten evinizde bolluk, bereket, huzur geldiğini fark edeceksiniz. Size iyi gelecek yani. Burada bir deniz kızı çıkmış bak, kuyruğu dizlerinin üstüne çökmüş. Elinde sanki böyle elinde bir demet para var gibi görünüyor. Bak görüyor musun? Bir, bir deste. Burada önünüzde bir anahtar çıkmış. Şimdi bu önümüzdeki günlerde özellikle de on üçünden sonra ev almak, araba almak, ev taşımak, biraz koşturmacalar, biraz yoğun olabilirsiniz. Evet, iş konusunda daha desteklisin. Mesela iş fırsatı yakalamak istiyorsun ama bunun için hani böyle bir girişimlerde falan bulunuyorsun. Hiçbir haber gelmedi. İşte önümüzdeki günlerde gelebilir. Çünkü gerçekten daha güçleneceğin güzel zamanların içerisindesin. Evet, yollara gideceksin. Güzel kısmetlerin var. Şansın, bahtın açılıyor. Nazara göze dikkat et. Gözler var üzerinde. Hani bu her zaman nazar olmayabilir ama seni izleyen, sürekli böyle takip eden birileri de olabilir. Bir arkadaş ortamında birileriyle tanıştırılabilirsin ve bu tanıştırılacağın insanlarla ortak iş yapmak ya da bak evlilik de bir ortaklıktır değil mi? Ortak iş yapmak ya da böyle birlikte bir hani böyle bir güzel bir birliktelik yaşayacağın birisiyle de tanışabilirsin. Yani hayatına biri girebilir. Ya bu bir iş olacak ya bu, bu bir hmm, ilişki olacak. Sıkıntılarımızdan inşallah kurtulacağız. Bak böyle sıkıntılı. <laughs> Burada Y ve T harfleri çıkmış. Çok laflar, sözler var. Çok uğraşılarım, koşturmacalarım var. Hem kendi, eğer evliysen hem kendin için koşturuyorsun, hem ailen için koşturuyorsun. Yani böyle bütün işler üzerine yığılmış gibi biraz da böyle yorulmuşsun. Şimdi, şimdi biraz anne baba da huysuz olabilir. Hani böyle bir pek bir şeyden memnun olmayan tipler olabilirler. Hani bir türlü memnun edememişsin zaten onları. Zaman zaman diyorsun ki yeter artık, ben sizinle artık uğraşmayacağım falan diyorsun ama gene de kıyamıyorsun yani. Dileğin böyle dileklerin varsa, hayallerin varsa önümüzdeki günlerde tabii herkesin vardır değil mi? Bunlar yavaş yavaş aslında gerçek olabilir. Ev çatısı çıkmış. Ev almak, ev satmak, yeni eve taşınmak, hiç aklında yokken, hiç gündeminde yokken bir yerden bir para gelir, bir ev sahibi olabilirsin. Dışarıdan zaten güzel kısmetlerin var bak.
Görüyor musun? Burada güzel bir balık var. Bunlar sana gelecek olan ufak ufak paralar. Biraz daha zamanı var. Burada bunlar hediyeler mi acaba? Bir sürü bir hediyeler alabilirsin. Bak burada gerçekten karınca gibisin. Çok çalışkansın, çok çalışıyorsun. Çok çalışmanın karşılığını alacaksın, merak etme. Önünde aydınlık kapıların açılıyor. Böyle sanki kollarını açmışsın, böyle bir bağırmak, böyle bir gerçekten avazın çıktığı kadar bağırıp böyle bir, bir sıkıntılarını atmak istiyorsun. Burada iki kişi var. Biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa çekiyor. Bu sen ve eşin olabilir, sen ve hayatındaki insan olabilir. İkiniz böyle hani böyle bir türlü orta noktada buluşamıyorsunuz. Sanki ikiniz de bir taraflara çekiyor gibisiniz. Ama şöyle bir oturacaksın. Şöyle bir oturacaksın. Ve diyeceksin ki yani benim ben de aslında böyle böyle hatalar yapmış olabilirim. Ben de aslında biraz inatçıyım gibi kendinle bir yüzleşme yaşayacaksın ve bu iyi gelecek. Bak bu yüzleşmenin sonrasında ge- gerçekten güzel bir şekilde bir araya gelmeyi başaracaksınız. O kişinin adında E harfi olabilir. Bir üç vakte kadar olacak bu da. Hani böyle geçmiş konular tekrar gündeme gelecek ama bu senin senin sıkılman, senin üzülmen, senin yorulman için değil. Önünü daha iyi görebilmen için. Evet, çok kalabalıklara gireceksin, çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Evet, sıkıntılarımız var ama inşallah geçecek gidecek. Aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Böyle iki kişi bak görüyor musun? Kapının üzerinde iki kişi birbirine doğru uzanmış. Ve burada böyle bir tavşan çıkmış. Tombul bak. Tavşanın poposu, tavşanın kulakları. Da, daha şanslı olacağın güzel bir zamana giriyorsun. İki aydınlık kapı var önünde açılmış olan. Burada bir mum yakmışsın. Dileklerin gerçek olacak. Bak buradasın. Elin kolun bağlı. Şu anda sanki böyle elin kolun bağlı. Yapmak istediğin işlere bir türlü yetişemediğini, yapmak istediğin işleri yapamadığını falan düşünüyorsun herhalde ama çünkü çok yoğunluğun var. Yani her yere koşturduğun için biraz kendine ihanet ediyormuşsun gibi. Hani böyle ne, neden? Kendi işlerini halledemiyorsun yani başkalarının işlerine koşturmaktan. Şimdi de biraz yalnız kalmış gibi olmuşsun. Çünkü hayatından bazılarını çıkarttın ya. Ama bak bu uzun vadede sana getiriler yapacak. Neden? Çünkü hayatından çıkarttığın insanlar senin işine yaramayan, hani böyle sadece senin senin iyi gününde yanında olan. Belki sıkıntında, derdinde, işte hasta oluyorsun mesela değil mi? Hasta oluyoruz. İnsan bir, bir tabak bir çorba bekliyor değil mi yani? Ama onu bile yapmayan insanlarla birlikteysen, evet sen yapıyorsan ama onlar sana yapmıyorsa, yani bunun ne bileyim sadece demek ki burada verici olan sensin. Karşı taraf sadece alıcı. E bunlardan kurtulmak da bir yerde aslında iyi olabilir. Şimdi bir de size bir şey soracağım, söyleyeceğim.
Bir yorum yapmış birisi. Şimdi bu fal yeni, bu fincan yeni bir fincan değil. Burada bir hile var. Yani soruyorum size. Ne gibi bir hile olabilir? Ne gibi bir hile olabilir? En fazla ne olabilir? Sabahki fincan olur bu. E bunda hile nerede? Fincan kendi kendine okumuyor yani. Bir, bir bana söyleyin arkadaşlar, bunun hilesi neresinde yani? E günlük bakmaya çalışıyorum. Gerçekten günlük bakmaya çalışıyorum. Hani evet olmadı değil. Zaman zaman belki yanlış attığım fincanlar oldu. Ama yani bunda hile nerede? Ben bunu algılayamadım. Artık buradan var ya böyle sürekli bir şeyleri söylemekten, hepinize söylemiyorum. Sakın yanlış algılamayın. Ama o hile var diyen arkadaşa sesleniyorum. Bana bir hileyi anlatabilir mi lütfen? Fincan kendi mi okuyor? Evet, sabret. Çünkü hayatına güzel bir düzen gelecek. Kendini daha güvende hissedeceksin. Hayatında böyle şüphelendiğin insan, kuşkulandığın, şüphelendiğin insanlarla ilgili planlı ol ve planlı hareket et diyor. Mesela o insanlarla ilgili, bunlar senin kardeşlerin olabilir. Çok üzgünüm ama çok yakınların bile olabilir. Çok fedakarlıklar yaptığın için yakınların olabilir diyorum. Hani böyle o çok fedakarlık yaptığın insanlar arkandan böyle işte ne bileyim senin maddi durumun iyidir, senin arkandan konuşuyordur. Bunları da duyacaksın, merak etme, çözüm yolları geliyor. Daha bir özgür hissedeceğin zamanların içerisindesin. Tartışmalardan uzak dur çünkü tutkularının, hayallerinin peşine doğru gidiyorsun. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekiliyorsun. Burada biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Bu ne olabilir? Aileyle ilgili sorumlulukların artmış. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sadece diyor ki sana, evet korunuyorsun ama sen gerçekleri gör. Sana kim ihanet ediyor? Kim senin yanında, kim senin yanında değil. Gerçekleri gör. Biraz ben seni biraz zorlayacağım diyor. Ama hani evet sen burada kendini aşırı duygusal hissedebilirsin. Biraz birilerine hırslanabilirsin. Biraz hatta mücadelelerin içerisine girebilirsin. Ama zorlanacaksın fakat gerçekleri göreceksin. Evet, aklın çok karışık. Askıda kalan mevzular tekrar bir gündeme gelmiş. Bundan dolayı aklın karışık. Ama burada akıl karıştırmak değil. Burada ne yapman lazım? Geçmişten dersler çıkarman lazım. Bunları senin önüne işte şey Rabbin bunları senin önüne niye çıkartıyor? Bunlardan ders al ki geleceğin de bunları hayatından git çıkart diye. Sezgilerin, rüyaların güçleniyor. İnsanlara olan güvenin, yani çok şanslar veriyorsun o insanlara ama olmuyor. O yüzden hayatından göndereceksin. Daha şanslı bir döneme giriyorsun. Burada işinle, gücünle, <clears throat> hayatınla daha büyüyeceğin, daha güzelleşeceğin bir zaman içerisindesin. Dikkatli ol, kaotik dönemler Biraz duygusal yorgunlukların olabilir. Çok çalışacaksın. Hani böyle bir orta noktada buluşmaya çalışıyorsun ama ben, buluşabilirsin. Evet, daha güçleneceğin bir zamanın içerisindesin. Patronlarla ilgili, patronlarınla iletişiminde e, yani böyle işinle evin, evinle işin arasında kalabilirsin. Biraz huzursuzluk olabilir. Yani birisinde bir karar alma aşamasına gelebilirsin. Aşk konularıyla ilgili de sosyal çevrenden hayatına, yani sosyal çevrende birileri seni birileriyle tanıştırabilirler. Hemencecik öyle şey yapma. Hayır ben istemiyorum falan gibi şeylere girme. Çünkü e, kısmetin nereden geleceği belli olmaz. Belki bu sosyal çevrende tanışacağın insan gerçekten e, senin ne denir? Ruh eşin. Belki sana çok iyi gelecek, çok seveceksin, çok mutlu olacaksın. Hemen öyle kestirip atma. Kadersel tanışmalar olabilir. Kaderini hani böyle ne denir? Kestirip atma. Ee, bir tanış bakalım, belki de çok seveceksin. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vallahi öyle haksız yorumlar lütfen yapmayın. Gerçekten yani hani ne diyeyim size? Ee, gerçekten burada ben de bir emek veriyorum yani. Sizin için ne bileyim uğraşıyorum, daha iyisi olsun istiyorum. Ama böyle haksız haksız yorumlar gördüğüm zaman gerçekten çok üzülüyorum yani. Bir işte bende de böyle bir huy var yani, çok kafaya takıyorum. <laughs> Size takmayın takmayın derken kendim de kafaya takıyorum. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.